Kardeşlikten nübüvvete, dua ile gelen vekalet. Tebliğin iki kanadı, Hz. Musa'nın asası, Hz. Harun'un lisanı. Sabır, hilm ve teslimiyetin öğretmeni. Kavminin nankörlüğü ve fitneleriyle imtihan olan peygamber. Hz. Harun Aleyhisselam'ı konuşacağız bugün. Mısır toprakları zulmün en koyu gölgesiyle örtülmüştü. Firavun kendini sadece bir hükümdar değil, bir ilah görecek kadar sapıtmıştı. İnsanlığı ilahi hakikatten koparıp kendi kudretine köle yapmak isteyen bir tiranın saltanatıydı. Kur'an'ın defalarca Firavun'dan bahsetmesi onun nedenli zalim olduğunu anlatmaya yetiyor aslında. Firavun yeryüzünde büyüklük tasladı ve halkını sınıflara ayırdı. Onlardan bir zümreyi zayıf düşürdü. Oğullarını boğazlıyor, kadınlarını ve kızlarını ise yüz kızartıcı işlerde kullanmak üzere sağ bırakıyordu. Şüphesiz o bozgunculardandı diye Kur'an-ı Kerim'de Kasas suresinde geçer. Yüz binlerce erkek çocuğun doğar doğmaz boğazlandığı, annelerinin evlat çığlıklarıyla sabaha uyandığı, insanlığın en ağır zulümlerinden birini gördüğü bir dönemdi o. İsrailoğulları Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın oğullarına nispetle 12 kola ayrılan çok kalabalık bir kavimdi. Mısır'ın yerlileri olan Kıptiler onları hor görmeye başlamış, ağır ve zor işlerde kullanmışlardı. Bu durumları bir yandan Kıptileri ve Firavun'u endişelendiriyordu. İsrailoğullarının bir gün isyan etmesinden korkuyorlardı. İşte tam da bu karanlık çağda Firavun bir gece rüyasında Kudüs tarafından gelen bir ateşin Mısır'a kadar uzandığını, Firavun'un sarayını yaktığını ve İsrailoğullarının ise kurtulduğunu gördü. Kahinler bu rüyayı İsrailoğullarından bir çocuk doğacak ve saltanatına zarar verecek diye yorumladılar. Bu korkunç haber üzerine Firavun, İsrailoğullarının doğacak erkek çocuklarının tamamının öldürülmesini emretti. İşte Hz. Musa aleyhisselam bu dönemde doğdu ve öldürülmesin diye de bir sandığın içinde Nil nehrine bırakılmıştı annesi tarafından. Firavun'un karısı ve cennetin en hayırlı kadınlarından olan Asiye anamız onu bulmuş ve evlatlık edinmişti. Hz. Musa senelerce zulmün beşiğinde Firavun'un sarayında büyüdü. Diğer yandan da abisi Hz. Harun aleyhisselam İsrailoğullarının erkek çocuklarının öldürülmeye başlanıldığı dönemden önce dünyaya gelmişti. İlahi bir takdirin ilk işaretiydi bu. Bir kardeşin diğeri için korunması, bir destekçi ve vezir olarak hazırlanması. Hz. Harun aleyhisselam Hz. Musa aleyhisselam'dan 3 yaş büyük, kız kardeşi Miryam'dan da küçüktü. Levi ailesindendi. Mısır'da sevilen, sayılan ve sözünü dinleten, fasih konuşan bir insandı. Fiziki özellikleri de çok dikkat çekiciydi. Hz. Musa aleyhisselam'dan daha uzun boylu, daha etli butlu, daha beyaz tenli, daha geniş sırtlıydı. Dili açık ve düzgün, yumuşak huyluydu. Cemali özelliklerini de yansıtıyordu. Merhamet, şefkat ve muvazene. Oysa Hz. Musa aleyhisselam celalli özellikleriyle cesaret, kuvvet, metanetle öne çıkıyordu. İki kardeşin bu farkları ve birbirini tamamlayan özellikleri onların büyük vazifeler için ilahi bir hazırlık içinde olduklarını gösteriyordu.
Aradan yıllar geçmişti. Hz. Musa aleyhisselam Medyen'den geri döndüğünde Allah tarafından peygamberlikle şereflendirilmiş, gittikçe daha da saptıran ve azdıran Firavun'a gitmesi emredilmişti. Hz. Musa aleyhisselamın yüreğinde bir sıkıntı vardı. Çocukluğunda Firavun'un diline ateş koymasıyla peltekleşmesiyle oluşan dilindeki bağ konuşmasını zorlaştırıyordu. Bir diğer problem ise Firavun'un yakınlarından birini kavgada ayırırken kazara öldürdüğü için Mısır'dan kaçmış ve yıllar sonra dönmüştü. Bu durum güvenlik endişelerine de yol açıyordu. Muhataplarını ikna etmekte zorlanacağını biliyordu. Endişeleriyle Rabbine yöneldi ve Kur'an'da geçen şu duayı etti. Musa Rabbim dedi, göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimin düğümünü çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Ailemden kardeşim Harun'u bana vezir yap. Beni onunla destekle. Onu görevimde ortak kıl ki seni daha çok tesbih edelim ve çokça analım. Şüphesiz sen bizi görmektesin. Ve Rahman olan Rabbinin cevabı gecikmemişti. Ey Musa, istediğin sana verildi. Böylece Hz. Harun Aleyhisselam'a da peygamberlik vermişti Allah. Bu başlangıç bile mükemmel bir ders veriyor. Kardeşlik Allah'ın katında öyle ulvi bir nimettir ki dua ile takdis edildiğinde peygamberlik yükünü omuzlayacak bir kuvvete bile dönüşebiliyor. Hz. Harun Aleyhisselam Mısır'da sevilen sayılan biri olarak Hz. Musa'nın dönüşüyle oluşan olumsuz havayı yumuşatabilecek konumdaydı. Üstelik yumuşak huylu ve etkili bir hatipti. Hz. Musa Aleyhisselam'ı tanımayan yeni nesil için Hz. Harun Aleyhisselam'ın desteği ve tasdiki Hz. Musa Aleyhisselam'ın peygamberliğinin kabulünü kolaylaştırmıştı. Mevdudi'ye göre Hz. Musa Aleyhisselam Medyen'de uzun süre yaşadığı için Kıptice'den uzak kalmışken Hz. Harun Aleyhisselam Mısır'da büyüdüğü için Kıptice'yi iyi biliyordu. Bu durum Firavun ve İsrailoğulları nezdindeki tebliğde büyük bir avantajdı. Allah tebliğin tek başına bir hiddetle değil, hiddetin yanında merhametle, kudretin yanında şefkatle taşınacağını da böylece göstermişti. Kardeşlik böyle bir şeydir. Harunsuz Musa, Musa'sız Harun eksikti. Her hakikat davasında bir Musa'ya bir de Harun'a ihtiyaç vardır. Musa olmadan şecaat, Harun olmadan da merhamet eksik kalır çünkü. İki kardeş Firavun'un sarayına doğru yürüdüler. Önlerinde korkusuzca hakikati haykıracakları bir görev, arkalarında ise Allah'ın kudreti vardı. Birinin elinde mucize, diğerinin dilinde belagat. Allah'ın emri açıktı. Firavun'a gidin çünkü o azdı. Ona yumuşak söz söyleyin. Belki öğüt alır yahut korkar. Düşünün ki Firavun gibi azgın birine bile yumuşak söz emredilmişti. İşte burada Hz. Harun'un mahiyeti bir kez daha parlayacaktı. Çünkü Hz. Musa hiddetiyle hakikati haykıracak. Hz. Harun ise merhametle sözü yumuşatacaktı. Allah daveti şiddetle değil, hikmetle taşımanın gereğini böyle öğretmişti. Geceleyin Firavun'un yanına gittiler, kapıyı çaldılar. Firavun dehşete düştü. Hz. Musa ve Hz. Harun kendilerinin Rahman olan Allah'ın elçileri olduklarını, kendisini dine davet etmek için geldiklerini söylediler. Firavun önce şaşırdı. Ardından öfkelenerek Hz. Musa'yı suçladı ve onu Sarayında büyüttüğünü hatırlattı. Yaptığının nankörlük olduğunu söyledi. En sonunda da ben sizin en yüce Rabbinizim diyerek onları reddetti. Firavun küçümser bir havayla sordu. Rabbiniz de kimmiş ey Musa? Hz. Musa küfrün saflarını imanla sarsacak cevabını vermişti. Rabbimiz her şeye yaratılışını verip sonra yolunu gösterendir. Firavun bu cevabı da küçümsemeye çalışsa da bu hakikat sarayın taş duvarlarını çatlatmaya başlamıştı bile. Bu sırada Hz. Harun da söze dahil olup kavmiyle konuştu. Çünkü kavmi onun dilini sever, sözlerini kolayca anlardı. Hz. Musa'nın hiddetli haykırışı Hz. Harun'un yumuşak sözleriyle birleşince tebliğ dengeli bir şekilde duyulmuştu. Rabbinin emriyle Hz. Musa asasını yere bırakınca asa dev bir yılana dönüşmüştü. Firavun ve etrafındakiler dehşete düştüler. Ardından Hz. Musa elini koynundan çıkardı. Bembeyaz parlıyor, nur saçıyordu o mübarek eli. Bu yedi beyza mucizesi karşısında saray halkı çok etkilenmişti. Buna rağmen Firavun bu apaçık bir sihirden başka bir şey değildir diyerek hakikati inkarından vazgeçmiyordu. Kibir kalplerin önünde katran gibi bir perde olmuştu resmen. Firavun hakikati susturmanın tek yolu olarak Hz. Musa'yı, Hz. Harun'u ve onların davetini daha da aşağılamak için sihirbazlarını topladı. Mısır'ın dört bir yanından gelen sihirbazlar halkın gözünü boyayarak hilelerini sergilediler. İplerini ve değneklerini yere attıklarında halk onların yılana dönüştüğünü sanmıştı. Bilmedikleri şey Allah'ın kudreti, beşeri hileleri her zaman mağlup ederdi. Kur'an-ı Kerim'de de geçtiği gibi ey Musa, ister önce sen at asanı, ister ilk atan biz olalım dediler. Musa hayır önce siz atın dedi. Attılar. Bir de baktı ki sihirleri sayesinde onların ipleri ve değnekleri kendisine gerçekten koşuyor gibi görünüyor. Musa birden içinde bir korku hissetti. Ona korkma diye seslendik. Çünkü üstün gelecek olan kesinlikle sensin. Hz. Musa da Allah'ın emriyle asasını yere bıraktı. O asa koca bir yılana dönüşmüş ve sihirbazların uydurduğu bütün ipleri ve değnekleri yutmuş, batılı silip süpürmüştü. Sihirbazlar gözleriyle gördüler ki bu sihir değil, bu Allah'ın mucizesiydi. Bir anda secdeye kapanıp biz alemlerin Rabbine iman ettik, Musa ve Harun'un Rabbine dediler. Bu mucize karşısında Firavun kuduz gibi öfkelenmişti. Ben izin vermeden iman mı ettiniz? Sizi mutlaka cezalandıracağım. Ellerinizle ayaklarınızı çaprazlama kestirip hepinizi asacağım diye tehditler savurmaya başladı. Sihirbazlar kalplerinde buldukları imanın nuruyla hiç zarar yok, biz Rabbimize döneceğiz dediler. Bu imanın zulme karşı nasıl bir kale olduğunu gösteren muazzam bir sahneydi. Hiçbir şekilde ikna olmayan Firavun'un karşısında Hz. Musa ile Hz. Harun kavimlerini zulümden kurtarmanın son çaresi olarak yola çıktılar. Allah Hz. Musa aleyhisselam'a hicret etmesini ve İsrailoğullarını geceleyin yola çıkarmasını emretti.
Etmişti. Firavun şehirde İsrailoğullarından hiçbir iz göremeyince kaçtıklarını fark etmiş ve tüm ordusunu seferber ederek peşlerine düşmüştü. İsrailoğulları ile beraber uzun bir yürüyüşün ardından Kızıldeniz'in kıyısına geldiler. Önlerinde geçilmesi mümkün olmayan düşman gibi bir deniz, arkalarında ise deniz gibi bir düşman, Firavun'un büyük ordusu vardı. Kavmi umutsuzca yakalandık artık kurtuluş yok diye feryat ediyorlardı. Hz. Musa'dan yankılanan ve yankısı günümüze kadar gelen, hepimizin imtihanlarına ders olması gereken tevekkül dolu cevabı şöyle vermişti. Hayır, Rabbim benimledir. O bana mutlaka yol gösterecektir. Cenab-ı Allah'ın rahmeti her zaman olduğu gibi gecikmeden yetişti. Ona asanı denize vur denildi. Hz. Musa asasını vurdu. Deniz derhal yarıldı. Her parçası koca bir dağ gibiydi. İsrailoğulları denizin ortasından geçtiler. Arkalarından Firavun ordusuyla birlikte geliyordu. Denizin suları tekrar birleşince içinde Firavun ordusuyla beraber boğulmuştu. Firavun tam boğulacağı esnada İsrailoğullarının inandığından başka ilah olmadığına inandım. Artık ben de ona teslim olanlardanım dese de ona şimdi mi inandın? Daha önce baş kaldırmış ve bozgunculuk etmiştin denildi. Bugün seni bedeninle beraber kurtaracak ve vücudunu çürümeden denizden çıkaracağız ki senden sonra gelecekler için bir ibret olsun. Doğrusu insanların çoğu ayetlerimize, ibret kaynağı delillerimize karşı kayıtsızdır. Tarih Kur'an'ın bu mucizesini binlerce yıl sonra karşımıza çıkarıyor. Rosetta taşının keşfinden kısa bir süre sonra 1881 yılında Süveyş kanalı açılırken Kızıldeniz'in kenarında Cebeleyn mevkiinde Firavun'un cesedi secde halinde bulunmuştu. Ceset mumyalanmamıştı. Tüm organları tamdı, hatta başındaki sararmış saçları ve sakalları bile vardı. Karbon 14 yöntemiyle cesedin 3000 yıldan fazla olduğu kanıtlandı. Bu Rabbimizin kelamının apaçık bir mucizesiydi. İsrailoğulları asırlardır süren esaretten sonra nihayetinde özgürlüğüne kavuşmuştu. Ama bilmedikleri bir şey daha vardı. Özgürlük sadece zincirlerin kırılması değildi. Beden prangalarından kurtulsa da kalbin prangaları çözülmedikçe hakiki hürriyet gelmeyecekti. İsrailoğulları denizin diğer yakasında hürriyet nefesi aldıklarını zannetseler de kalplerinde hala köleliğin ve cehaletin kalıntıları vardı. Onlar Mısır'ın zulmünden çıkmışlardı ama Mısır onların kalbinden çıkmamıştı. Bu yüzden esaretten sonraki imtihan daha ağır ve daha çetin olacaktı. Kızıldeniz'i geçerek Sina çölüne ulaştıklarından sonra açlık baş gösterdi. İsrailoğulları Hz. Musa ve Hz. Harun Aleyhisselam'a karşı söylenmeye başladılar. Hz. Musa dua ile Allah'tan niyaz edince Allah onlara bıldırcın eti ve helva indirdi gökten. O zamanlara göre inanılmaz nimetlerdi bunlar. Her gün bu mucizeye tanıklık ediyorlardı. Bir süre sonra her gün aynı yemeği yemekten şikayet etmeye başladı nankör çehreler. İsrailoğulları sürekli şikayet ediyor ve daha fazlasını istiyorlardı. Hatta Hz. Musa Aleyhisselam'dan sebze, sarımsak, mercimek, soğan çıkarmasını talep etmişlerdi.
Tek problemleri bu da değildi. Cenab-ı Allah Hz. Musa'yı 40 günlüğüne Tur Dağı'na çağırmıştı. Tevrat levhaları vahyedilecekti. Uzun bir süre aralarında olmayacağı için Hz. Musa kavmini kardeşi Hz. Harun'a emanet etti. Ona yerime geç, ıslah et, bozguncuların yoluna uyma diyerek kendi yerine Hz. Harun'u vekil bırakmıştı. Şefkat dolu kalpli peygamberin en büyük imtihanı başlamak üzereydi. Kavmin içinde Samiri denilen bir adam vardı. Halkın zaaflarını iyi bilen, onların sabırsızlığını kullanan kurnaz biriydi. Hz. Musa'nın yokluğunu fırsat bilerek fitne ateşini yakmıştı. Kavmini durmadan uyarıyordu Hz. Harun. Onlara şefkatle seslendi. Ey kavmim, siz bununla imtihana çekildiniz. Sizin Rabbiniz Rahmandır. Bana uyun, emrime itaat edin. İnatlarından dönmemek için ısrar ediyorlardı. Musa dönünceye kadar ona tapınmaktan asla vazgeçmeyeceğiz demişlerdi. Harun aleyhisselam ne yapacağını bilememişti. Kavmi kendisini sürekli aşağılıyordu. Öyle ki neredeyse onu öldürecek kadar ileri gittiler. Sabırla direnmekten başka bir çaresi de yoktu. Kavmine zor kullanmadı çünkü onların parçalanmalarından, ihtilafa düşmelerinden korkuyordu. Kavmi ikiye bölünseydi fitne daha büyüyecekti. Sabırla bekledi. Merhametle nasihatler etti. Değiştirilmiş olan Tevrat aksini söylese de Kur'an ve İslami kaynaklar Harun Aleyhisselam'ın ne kadar haklı olduğunu kanıtlıyor. Hz. Musa Tur'dan döndüğünde kavmini buzağa taparken görünce hiddetini tutamadı. Benden sonra ne kötü işler yaptınız. Rabbinizin emrini beklemeyip acele mi ettiniz? Dedi, levhaları yere attı. Kardeşi Hz. Harun'un saçından tutup çekti. Kalbi öfkeyle dolmuştu. Küfrün bataklığından çıkardığı kavmi tevhide sırt dönmüş, şirke yürümüşlerdi. Hz. Harun tüm ferasetiyle, ey anamın oğlu, kavmin beni küçümsedi. Neredeyse beni öldürüyorlardı. Sen de düşmanları güldürme. Beni zalim kavimle bir tutma demişti. Ne ince bir sahneydi bu. Bir peygamber kardeşine öfkeyle sarılırken diğeri sabırla açıklama yapıyordu. Hz. Musa'nın celali ile Hz. Harun'un cemali yine yan yana duruyordu. Hz. Harun Aleyhisselam'ın hayatı Firavun ve İsrailoğulları ile olan mücadelesiyle sınırlı kalmıyor tabii ki. Aynı zamanda nefsinin ve dünyanın aldatıcı cazibesinin tuzağına düşen kibirli Karun'un kıskandığı bir nebiydi. Şimdi konuşacağımız bu kıssa kibrin, hasedin, ahireti unutup dünyaya dalmanın feci akıbetini sergilemesi açısından ümmete büyük bir ibret mahiyeti taşıyor. Karun, Hz. Harun Aleyhisselam'ın amcasının oğluydu. Tevrat'ı Hz. Musa Aleyhisselam'dan sonra en güzel o okurdu. Başlangıçta çok fakirdi. Sonrasında Hz. Musa Aleyhisselam'ın duasının bereketiyle kendisine simya yani kıymetli madenlerden altın yapma ilmi verildi. Karun, Hz. Musa Aleyhisselam ve Hz. Harun Aleyhisselam'a iman etmeden evvel İsrailoğullarının Firavun yanındaki temsilcisiydi ve idaresi altında bulunanlara eziyet ederdi. İman ettikten sonra kendisini ilim, hikmet ve ibadete vermişti. Melun şeytan her zamanki gibi insan kılığında yanına gelmiş ve onunla arkadaş olmuştu. Şeytan Karun'un kalbine yavaş yavaş dünya meyli ve muhabbetini yerleştiriyordu.
Haftada bir gün çalışmaya ikna etti. Sonra yarım haftaya, sonra da daha fazlasına. Hz. Musa Aleyhisselam'ın duası ile kendisine verilen simya ilmiyle de çok zengin oldu Karun. Kalbi dünyevi arzularla doluyordu. Bu arada bütün güzel ve nezih hasletlerini de kaybediyordu. Gurur ve kibre kapılmıştı. Oysa zenginliği Hz. Musa Aleyhisselam'ın öğretmiş olduğu ilim sayesindeydi. Kavmi ona şöyle demişti: sakın şımarma. Bil ki Allah şımarıklıkları sevmez. Kalbi derdi maişetle dolan Karun artık Hz. Musa Aleyhisselam'ın nasihatlerinden sıkılmış, tavsiyelerini tahammül edemez olmuştu. Asıl fitne de Hz. Harun Aleyhisselam'a ve onun soyundan gelenlere kurban kesme vazifesi ve gaybten haber alma kabiliyeti verilince patlak vermişti. Karun'un kalbine yerleşmiş olan kötü hasletler iyice gün yüzüne çıktı. Öfkeye kapıldı, dayanamadı. Hz. Musa Aleyhisselam'a gelerek ey Musa, kardeşin Harun'a kahinlik, kurban kesme vazifesi verdin. Benim ise böyle bir şeyim yok. Halbuki ben Tevrat'ı gayet iyi okumaktayım. Bunun için ben Harun'dan daha üstünüm. Bu haksızlığa nasıl dayanırım dedi. Hz. Musa Aleyhisselam da cevaben Harun'a bu vazife ve makamı ben değil Cenab-ı Hak verdi diyerek aslında Harun Aleyhisselam'ın peygamberliğini tasdik ediyordu. Karun bana bir alamet göstermedikçe bunu tasdik etmem diye diretince Hz. Musa Aleyhisselam İsrailoğullarının reislerini topladı ve bastonlarınızı getirin. Hepsini belli bir yere koyalım. Kimin bastonu yeşillenirse bu vazifeye o layıktır dedi. Bir peygambere yakışır adil bir davranıştı bu. Bastonlar getirildi, ibadet ettikleri mabete bırakıldı. İşlerinden yalnızca Hz. Harun Aleyhisselam'ın asası yeşillenip yapraklanmıştı. Bu açık mucizeden sonra Hz. Musa Aleyhisselam Karun'a döndü. Ey Karun, bunu ben mi yaptım dedi. Karun işin hakikatini anladığı halde nefsini susturamıyordu. Bu sihirbazlıktan başka bir şey değildir dedi. Firavun'un sözlerini hatırlıyor musunuz? Aslında değişen çok da bir şey olmamış. Sonra da kızgın bir şekilde oradan ayrıldı. Artık Karun'un Hz. Musa Aleyhisselam'a hıncı iyice artmıştı. Nefsindeki haset ateşi içini yakıp eritiyordu. Kendisinin üstünlüğünü göstermek için sohbetler yapmaya başlamıştı. Bir gün Hz. Musa Aleyhisselam Allah'ın emri mucibince onun zekatını hesap edip vermesini talep edince Karun şimdi de malıma mı göz diktin? Bu serveti ben kendi ilmimle kazandım demişti. Allah ona hitaben Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste ama dünyadan da nasibini unutma. Allah sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsanda bulun. Yeryüzünde bozgunculuğu arzulama. Şüphesiz ki Allah müfsitleri sevmez demişti. Karun ise küstahça o serveti ancak kendi bilgimle kazandım demeye devam ediyordu. Bilmiyor muydu ki Allah kendinden önceki nesillerden ondan daha güçlü, ondan daha çok taraftarı ve serveti olan kimleri kimleri helak etmişti. Kibri artık hazinelerini taşan Karun Hz. Musa'ya kendisini Allah'ın sözleriyle rejmettiği için bedel ödetmek istiyordu. Bir gün Karun Beni İsrail kavmini toplayıp Musa Aleyhisselam'ı da oraya çağırdı. Şimdi ey Musa, Allah'ın şu emirlerini bize bildir. Hırsızlık yapanın durumu ne olur? Zina edenin durumu ne olur? Ve bunları sen yaparsan senin durumun ne olur dedi. Hz. Musa hırsızlık yapanın eli kesilir, zina eden de recmedilir dedi. Karun tekrar ya bunları sen yaparsan diye Sorunca Hz. Musa aleyhisselam da Allah'ın hükümleri kimseye ayrıcalık tanımaz dedi. Bunun üzerine daha önceden sefil bir plan hazırlamış olan Karun kalabalığın arasından bir kadına seslendi. Ey kadın, gel, gel de Musa ile yaptığın çirkin fiili ve iffetsizliğini anlat. Bu müthiş iftira karşısında Hz. Musa aleyhisselam çok hiddetlenmiş ve gazaplanmıştı. Kadın yanlarına gelmişti. Bir şeyler söylemek istedi fakat dili tutuldu. Hz. Musa öfkeyle sordu. Ey kadın, denizi yarıp yol yapan ve Tevrat'ı indiren Allah'ın hakkı için doğru söyle. Ben seni tanıyor muyum? Benim seninle bir alakam var mı? Kadın büyük bir pişmanlık içinde ya Musa, Karun bana bolca para verdi ve sana bu iftirayı atmam için beni kandırdı dedi. Ve son derece büyük bir kederle tövbe etti. Hz. Musa aleyhisselam secdeye kapandı. Ya Rabbi, onların cezasını ver diye dua etti. Bu bedduadan sonra yer yarıldı. Rezil planı ters tepen Karun ve ona tabi olanlar hazineleriyle birlikte yerin dibine geçtiler. Rabbim hepimizi hasetçinin hasedinden de korusun. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Fani olduğumuz bu dünyada misafir olduğumuzu unutur da kalbimizi dünya mallarının sevgisiyle doldurursak Karun'un akıbeti bizi de bekler. Bizler Karun'un yolunu değil, Harun'un yolunu seçelim. Aralarında bir harf farkı olsa da bir ebediyet farkı var. Bu zamanda yaşayan Musa'lara dost olmak, omuz olmak, destekçi olmak demek Harun olmak. İlim meclislerinde Allah'ın adını yaymak isteyen ama Harunsuz kalan nice Musa'lar var. Aslında ÇINARALTI başlı başına Musa fonksiyonu yürütüyor ve açıkça söylüyorum, Harunlarını bekliyor. Harun başkasına bakan, başkasından bekleyen değil, varıyla yoğuyla, canıyla ruhuyla yükün altına elini koyandır. Karun diniyle arasına dünya giren, Harun ise dünyasıyla arasına dinini koyandır. Hz. Harun Aleyhisselam'ın hayatı Hz. Musa Aleyhisselam'ın gölgesine değil, onunla yan yana yürüyen, ilahi vazifeyi beraberce taşıyan bir peygamberin destanıydı. En önemli kutsal işleri yapmaya yetkiliydi. Bu görevlerinin başında kurban takdimi geliyordu. Kurbanları o kesiyor, iç yağlarını da yine o yakıyordu. Toplanma çadırı ve ahit sandığı ile ilgili görevler de onun elindeydi. Cüzzamlıları iyileştirmek veya onlar hakkında hüküm vermek de onun görevleri arasındaydı. Miraç gecesinde de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 5. kat semada Hz. Harun Aleyhisselam ile karşılaşmış ve selamlaşmıştı. Rivayetlere göre Hz. Harun Aleyhisselam Hz. Musa Aleyhisselam'dan önce vefat etti. Tevrat kaynaklarında da Sina çölünde Tur Dağı'nın yakınlarında Rabbine kavuştu diye geçer. İsrailoğulları bu kutlu peygamberini ahiret yurduna derin kederle gönderdiler. Onlar için bir baba figürü oynuyordu Harun Aleyhisselam. Her ne kadar hakkını yemiş, çirkin iftiralarda bulunmuş, sözünü dinlememiş olsalar da yine onları affetmiş, hakkın yoluna çağırmaya devam etmişti çünkü. Ölümü hakkında farklı farklı rivayetler var. Sahih olmaları konusunda net bir mutabıklık olmadığından oraya girmiyorum. Hayatı boyunca mucizelerle yaşamıştı. Kendisi de kardeş Hazreti Musa'ya bir mucizeydi aslında. Ömrü boyunca omuz omuza durmuş, davasını tam bir ihlasla sırtlamış, hiçbir zaman yarı yolda bırakmamış, eksikliklerini tamamlamıştı Musa Aleyhisselam. Kardeşlerin belki de en güzeliydi. Rahman olan Rabbim hepimize rahmetiyle böyle kardeşler nasip eylesin. Amin, amin, amin. Allah'a emanet olun.